Merhaba değerli arkadaşlar. Birlikte Yapalim'a hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle yine karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi bugün de sizler için muhteşem bir tarif hazırladık. Bugün büyük küçük herkesin çok seveceği, çaylarınızın, kahvelerinizin yanına çok yakışacak bir muhallebili mozaik pasta hazırlayacağız. Yetenekli arkadaşlarımız bir taraftan tarifimizi uygularken diğer yandan da sürpriz sorularımızı bulup birbirinden güzel hediyeler kazanacaklar. Bizler hazırız. Eğer sizler de hazırsanız gelin birlikte yapalım. Programımıza arkadaşlarımızı tanıyarak başlayalım. Hoş geldin Melek Meryem, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Seni tanıyabilir miyiz?
<clears throat> Adım Melek Meryem. Haymatun İlkokulu'na gidiyorum. 4. sınıftayım. Bir tane erkek kardeşim var.
Neler yapmaktan hoşlanırsın?
Resim yapmaktan ve yüzmekten hoşlanırım. Yani annemi ve kardeşimi çok seviyorum.
Onlarla vakit geçirmeyi çok seviyorsun.
Evet.
Peki, seni tanıdığımıza çok memnun olduk Melek Meryem. Tekrardan aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Ebrar, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Seni tanıyabilir miyiz?
<clears throat> Ben Ebrar Demirtaşoğlu. 4. sınıfa gidiyorum. 10 yaşındayım. Hayma Hatun İlkokulu'na gidiyorum. 2 tane erkek kardeşim var.
İki tane erkek kardeşin var, üç kardeşsiniz.
Evet, 3 kardeşiz.
Sen en büyük müsün?
Ben en büyüğüm.
En büyüklerisin. Peki neler yapmaktan hoşlanırsın Ebrar?
Yüzmekten hoşlanırım. Tekvando'dan hoşlanırım.
Evet, başka?
Yüzmekten.
Yüzmek ve tekvandodan hoşlanırsın. Pekala Ebrar, seni tanıdığımıza çok memnun olduk. Tekrardan aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Peki kızlar, bugün ne pişireceğiz?
Bisküvili, yok, muhallebili,
Evet, muhallebi.
Muhallebili.
bisküvili mozaik pasta.
Evet, muhallebili bir mozaik pasta yapacağız.
Bugün muhallebili mozaik pasta yapacağım. Muhallebi ve sos yapacağım.
Bugün muhallebili bisküvili pasta yapacağım. Alt tabanındaki bisküvileri parçalayacağım ve bisküvileri dizeceğim.
Hazır mısınız? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Pekala. Ebrar'cığım seninle başlayalım. Önümüzde şimdi 1,5 paket bisküvimiz var.
Evet.
Bu bisküvileri ne yapacağız? Küçük küçük elimizde kıracağız. Bunun için sana bir tane kap getireceğim. Onun içine bisküvileri kırabiliriz. Olur mu?
Olur.
Tamamdır.
Bu kap bizim için uygun Ebrar. Bisküvilerle şimdi alıyoruz bisküvilerimizi, küçük küçük kırıyoruz. Orada bir şey dikkatini çekti mi Ebrar?
1 numaralı.
Evet, 1 numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Gelsin sorumuz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğunda çok sevinen ve onu görür, görür görmez çok seven dedesinin adını söyler misin?
Abdülmuttalip.
Evet, bravo Ebrar. Evet Ebrar, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden hediye kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür.
Şimdi bisküvilerimizi elimizde küçük küçük kıralım, parçalayalım. Olur mu?
Olur.
Seninle de muhallebimizi yapmaya başlayalım mı Melek Meryem? Bunun için bir tane tencereye ihtiyacımız var. Dolaptan tencere, evet, üst dolaptan alabiliriz tenceremizi.
Hangi?
O uygun. Onu alabiliriz. Evet. Ben kapatayım dolabı. Büyük ocağımıza yerleştirelim tenceremizi. Şimdi burada sütümüz var. 1,5 su bardağı sütümüzü buraya ekliyoruz.
Hepsini dökeyim mi?
Evet, hepsini, 5 su bardağı sütümüzün hepsini buraya ekliyoruz. Beraber yapalım mı? Gel birlikte yapalım.
Olur.
Evet. Evet. 5 su bardağı sütümüzü ne yaptık? Tenceremize ekledik. Pekala. Şimdi 3 yemek kaşığı nişastamız var. Bunu ekleyeceğiz. Bunun için bir kaşığa ihtiyacımız var. Üst çekmeceden bir tane metal kaşık alıp gelebilir misin? Sen ne yapıyorsun bu arada?
Bisküvilerimiz iyi gidiyor.
Nasıl gidiyor? Pekala.
Yeter mi?
Evet, yeterli. Evet. 3 yemek kaşığı nişastamızı ekledik. Tamamdır. Böyle alabiliriz onu. Şimdi 1 su bardağı toz şekerimiz var. Bunu da ekleyelim tenceremize. Evet. Tamamdır. Bunu şimdi çırpmak için neye ihtiyacımız var?
Çırpıcı.
Çırpıcıya ihtiyacımız var. İkinci çekmecede çırpma telimiz var. Onu alabiliriz. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
İkinci soru.
Evet, 2 numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Hazır.
Tamam.
Zengin Müslümanların ihtiyacı olanlara belli miktarda yardım ederek yaptıkları ibadete ne denir? Düşün bakalım. Hatta bunun bir ölçüsü var. 40'ta 1 deriz mesela. Ne olabilir? Özellikle Ramazan aylarında çokça yapılır ülkemizde.
Zekat vermek.
Evet, Melek Meryem sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Melek Meryem sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden hediye kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkürler.
Şimdi muhallebimizi hafif hafif karıştırarak pişirelim. O güzelce kıvam alsın.
Galiba biraz yani içine yanmış.
Efendim?
Yanmış şuralarında biraz
Ha, yok, hemen yeni koyduk ya, dibine tutmaması için ne yapacağız? Bunu böyle karıştıracağız değil mi?
karıştı.
Yoksa bırakırsak ne olur?
Dibine çöker ve kötü olur.
Dibine tutar ve yanar. Evet, kötü bir lezzet olur değil mi? Hem pürüzsüz bir kıvamı olsun istiyoruz, hem de yanmasını istiyoruz. Bunun için ara ara böyle hafif hafif karıştırarak muhallebimizi pişiriyoruz.
Daha önce bu tatlıyı yapmadım ve bugün burada yapacağım.
Pekala. Bir yandan muhallebimizi karıştırıyor Melek Meryem, hazırlıyor. Ebrar da bu arada pastamızın bisküvilerini küçük küçük dilimliyor, eliyle kırıyor. Evet, birlikte yapalım mı Ebrar? Şöyle yapalım. Nerede tanıştınız?
Aynı okuldayız.
Sınıf arkadaşıyız.
Sınıf arkadaşısınız, aynı okula gidiyorsunuz, aynı sınıftasınız.
Evet.
Aynı sırada mı oturuyorsunuz?
Yok.
Yok.
Ama aynı hani böyle şeyler oluyor ya.
Aynı sınıftayız.
Evet, aynı bölmede oturuyorsunuz.
Evet.
Evet. Ne kadar süredir arkadaşsınız?
4 yıldır.
4 yıldır.
4 yıldır arkadaşsınız. Çok güzel.
Arkadaşımla birlikte kitap okuruz, ders çalışırız ve teneffüslerde oyun oynarız.
Bisküvilerimizi hazırladın. Şimdi bunları ıslatmak için neye ihtiyacımız var?
Süte.
Tereyağı ihtiyacımız var.
Hayır.
Bu tereyağını eriteceğiz. 125 gram tereyağımız var. Bunu bir tencerede eriteceğiz. Evet. Şöyle küçük ocağımıza alalım. Tereyağımızı eritelim.
Tatlı yemeği sever misiniz?
Çok severiz.
Evet.
En sevdiğiniz tatlı hangisi?
Islak kek
Islak keki çok seviyorsun Ebrar. Sen Melek Meryem?
Baklava çeşitleri.
Tatlı çeşitlerinin hepsini çok seviyorsun.
Evet.
<laughs> Ne güzel. Evet, 125 gram tereyağımızı eritelim. Şöyle şuraya koyabilirim. Muhallebimiz ne durumda? Oluyor mu?
Oluyor.
Tamam, tereyağlarımız eriyor.
Katılaşmaya başladı.
Muhallebimiz oluyor.
Yemeği yaparken muhallebiyi karıştırırken biraz zorlandım.
Ebrar'cığım, yağımız eridi bu arada. Onu alabiliriz artık ocaktan. Şimdi ne yapacağız? Pastamızın tabanını lezzetlendirmek için bu fındıkları ne yapacağız? Küçük küçük doğrayacağız.
doğrayacağız.
Doğrayıcıdan, rondodan geçireceğiz. Dolaptan rondoyu alabilir misin Ebrar?
Şöyle.
Evet, orada bir şey dikkatini çekti mi?
3 numaralı sürpriz soru.
Sürpriz sorumuzu buldun. Hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Hazırım. Gelsin sorumuz.
Pekala. Günlerce bir balığın karnında kalan peygamber hangisidir?
Yunus Peygamber.
Evet Ebrar, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Seni tebrik ediyorum Ebrar. Sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden hediye kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkürler.
Pekala, şimdi fındığımızı doğrayıcımıza ekleyelim Ebrar birlikte.
Galiba bu oldu.
O da oldu bu arada, olmak üzere. Hemen geliyoruz. Bir bardak fındığımızı doğrayıcımıza ekleyelim Ebrar'cığım. Evet, şimdi onun kapağını kapatalım. Böyle tepeden böyle bastırarak bunu parçalara ayıracağız. Çok da fazla parçalamak istemiyoruz. Değil mi? Biraz iri iri kalsın, gidişe gelsin. Bu arada sen ne yaptın Melek Meryem?
Karıştırdım ve oldu.
Muhallebimiz kaynadı ve oldu. Bir iki dakika daha bu kalabilir. Az daha olsun, böyle iyice kaynadığı zaman onu alabiliriz. Şu an kıvamını almış, çok az kalmış kaynamasına. Böyle bu aşamada karıştırmamız çok önemli. Yoksa hemen dibine tutabilir veya ne yapabilir? Topaklanabilir, öyle değil mi? Katılaşır. Bunu böyle karıştırarak inceltiyoruz, açıyoruz. Evet, Ebrar ne yaptın? Birlikte yapalım mı? Evet, Melek Meryem. Birlikte yapalım mı?
Olur.
Parçalayalım. Tamam Ebrar'cığım, fındıklarımız güzelce parçalandılar. Zaten çok da küçük olsun istemiyoruz.
O sırada da bu oldu.
Şöyle bunu alabiliriz. Bu arada muhallebimiz de oldu. Muhallebimiz kaynadı. Bunu ocaktan alalım. Evet. Şöyle alabiliriz. Ocağımızı kapattık. Tamam. Bu şimdi hafif böyle ilk sıcağını atsın. Sonra hemen bir yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğiz. Ama ilk sıcağını bir atsın. Ebrar'cığım seninle devam edelim. Ne yapmıştık? Fındıklarımızı parçalamıştık ve tereyağımızı eritmiştik. Önce fındıklarımızı kabımıza ekleyelim. Bisküvili karışımımıza. Evet.
Önce tereyağı değil.
Şimdi tereyağımızı ekleyelim. Bu bisküvilerimizi bir yumuşatalım, değil mi? Birlikte yapalım mı?
Olur.
Gel bakalım. Evet, bisküvilerin üzerine doğru şöyle dökelim. Evet. Bunu bir kaşık yardımıyla karıştıracağız Ebrar. Ama önce seninle devam edelim Melek Meryem. Bir yemek kaşığı tereyağımız var. Muhallebimizin ilk sıcağı çıktı. Bunu ekleyebiliriz. Şu kaşık yardımıyla ekleyebiliriz.
Kaşık alayım.
Evet. Tamam, yeterli. Bunu şöyle karıştıralım. Yağımız eriye dursun. Bunu kaldırabiliriz. Şimdi bu karışımımızın içine bir yemek kaşığı kakaomuz var. Onu ekleyelim Ebrar'cığım.
5 numaralı sürpriz soru.
Evet, 5 numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Kakaomuzu ekleyelim. Tamam, çok güzel. Hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Gelsin sorumuz.
Kuşlarla konuşabilen ve hayvanların dilini anlayan peygamberin ismini söyler misin? Kuşlarla konuşan ve hayvanların dilini anlayan bir peygamber. Aynı zamanda bu peygamber hükümdar olmuş bir peygamberdi.
Süleyman Peygamber.
Evet Ebrar'cığım, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Ebrar'cığım, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden hediye kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Pekala, şimdi Melek Meryem seninle devam edelim. Muhallebimiz bu arada hazır oldu. Şimdi seninle sosumuzu hazırlayacağız. Sos için dolaptan bir tane tencere alalım.
Hangi tencere alalım?
Alt dolaba bakalım. İşte burada.
Evet, tenceremizi alalım. Bir şey dikkatini çekti mi?
4 numaralı sürprizi buldum.
Evet, sürpriz sorumuzu buldum Melek Meryem. Hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Ters.
Elindeki asayı dokundurduğunda denizi ikiye yaran peygamber hangisidir? Düşün bakalım, elindeki asayı dokunduruyor ve denizi ikiye yarıyor. Hangi peygamber olabilir? Aynı zamanda kendisine kitap verilen peygamberlerden birisi. Hangisi olabilir?
Musa peygamberi.
Evet, Musa peygamber. Sorumuzu doğru yanıtladın Meryem. Seni tebrik ediyorum. Melek Meryem, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Bizden hediye kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan. Şimdi ocağımızı yakalım ve tenceremizi ocağa alalım. Evet. Melek Meryem'cim, şimdi 2,5 bardak sütümüzü tavamıza ekleyelim, tenceremize. Sos tenceremize, evet. Bir paket çikolatalı sosumuz var, onu da ekleyelim. Evet. Mutfakta annenize yardım eder misiniz?
Evet.
Evet, yardım ederiz.
Neler yaparsınız birlikte?
Birlikte kek yaparız.
Kek yaparsınız.
Yanıyor.
Şimdi bir çırpma teli yardımıyla bunu dökmeden hafif hafif karıştıracağız ve pişireceğiz. Denemek ister misin? Sana da bir tane kaşık vereyim Ebrar'cığım. Pastamızın alt tabanını hazırlayalım böyle. Kaşık yardımıyla karıştırabiliriz. Peki kızlar, babanız mutfağa girip bir şeyler yapar mı?
Sandviç hazırlar.
Bazen.
Ebrar, seninle başlayalım. Ne yapar baban mutfağa girip?
Sandviç hazırlar.
Evet. Sandviç hazırlar.
Tost yapar kendine.
Tost yapar.
Babam sabah kahvaltısında, akşam yemeğinde yapar, yardım ederdi anneme. Mesela sabah kahvaltısında menemen yapmaya, yumurta yapmaya yardım ederdi. Akşam yemeğinde de ne bileyim pilav yapmaya ve tavuk pişirmeye yardım ederdi.
Çok güzel. Ellerinize sağlık. Bu arada Melek Meryem'cim, iyice sıcaklığını kaybetmeden muhallebimiz, ona bir paket krem şantimizi ekleyelim. Ben bu arada sosumuz kaynarken dibine tutmasın, karıştırayım.
Dökeyim mi?
Evet, onu direkt olduğu gibi ekleyebiliriz. Evet. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Sürpriz sorumuz var. Sürpriz sorumuzu buldun. Hazır mısın? Gelsin mi sorumuz Melek Meryem?
Hazırım.
Pekala. Sosumuz da burada oluyor. Onu da bir çırpalım, dibine tutmasın. Tamam, onu o kadar karıştırmamız yeterli olur. Sürpriz sorumuz geliyor. Yaşadığı sürece Peygamber Efendimiz'i koruyup kollayan amcasının adı nedir?
Şeyde.
Düşün bakalım. Bir diğer amcası. Onu hep koruyup kolluyor. Çok küçük yaşlardan itibaren, hatta dedesi vefat ettikten sonra amcasının yanında kalıyor Peygamber Efendimiz. Onunla beraber seyahatler ediyorlar.
Hatırlayamadım.
Düşünelim birazcık. Kim olabilir? Kim olabilir?
Aa, biliyorum.
Düşünelim.
Ebu Talip.
Ebu Talip. Evet. Sorumuzu doğru yanıtladın Melek Meryem. Seni tebrik ediyorum. Melek Meryem, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden hediye kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan. Ne yaptın Ebrar? Kekimizin tabanını güzelce hazırladın. Melek Meryem de kremamızı hazırladı. Bu arada sosumuz da oluyor. Şimdi ne yapalım? Bunları bir güzel birleştirelim, öyle değil mi?
Evet.
Tepsimizi getireyim ben bu arada. Evet. Ebrar'cığım, hazırladığımız bu tabanı tepsimize yerleştirelim. Muhallebimiz de hazır. Güzelce kıvamını aldı. Çikolata sosumuzla ilgilenebiliriz o arada Melek Meryem. Evet.
Küçük çocuklar mutfağa gidip yemek yapabilirler. Ama tehlikeli olmayan mesela bıçak gibi. Bıçağı kullanmamalılar. Çünkü ucu sivri olduğu için ellerini bir yerlerini kesebilirler. Ocağa da çok yaklaşmamalılar. Ellerini bir yerlerini yakmamakları için.
Pekala kızlar. Şimdi çikolatalı sosumuz oldu. Muhallebimiz hazır. Pastamızın tabanı hazır. Ne yapalım? Bunları birleştirelim.
Birleştirelim. Ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet Ebrar'cığım.
Bugün babamın doğum günü.
Öyle mi? Kaç yaşına girdi baban?
Evet. 40 yaşına girdi.
40 yaşına girdi, ne güzel. Evet.
İyi ki doğdun babacığım. Seni çok seviyorum. Buradan seni öpüyorum.
Evet. O zaman Bu pastamızda.
Babam olsun.
Evet, buradan babanın doğum günü kutlayalım biz de. İyi ki doğdunuz. Allah hayırlı uzun ömürler versin. Kızınızla beraber. Bu pastamız da hem babana hem de bugün doğan herkes için olsun o zaman. Herkese gelsin.
Evet.
Tamamdır. Şimdi ne yapalım kızlar? Bu lezzetleri birleştirelim ve ortaya çok güzel bir pasta çıkaralım.
Evet.
Ben kaşık getireyim. Kaşık yardımıyla onları alalım. Evet, spatula ile de düzeltelim. Şöyle kaşıklarla alalım. Nasıldı burada olmak? Güzel miydi?
Güzeldi. Çok güzeldi.
Keyifli miydi?
Bize bu imkanları verdiğiniz için çok teşekkürler.
Evet.
Biz de sizi burada ağırlamaktan çok büyük keyif aldık kızlar. Güzel iş çıkardınız. Ellerinize sağlık. Tarifimizi çok güzel uyguladınız. Size teşekkür ediyorum. Şimdi bu lezzetleri birleştirme zamanı. Önce neyi ekleyeceğiz?
İlk önce muhallebi ekleyeceğiz.
Evet. İlk önce pasta tabanımızın üzerine muhallebi ekleyeceğiz. Gel Melek Meryem, birlikte yapalım. Şöyle biraz istersen bu tarafa alalım. Kolaylıkla dökelim. Evet. Gel bakalım.
Ben de.
Ben tencereyi tutayım, sen de kaşıkla onu sıyırabilirsin. Evet. Muhallebimizi pasta tabanımızın üzerine ekledik. Güzelce sıyırabiliriz kaşık yardımıyla.
Burada olmak çok güzeldi. Birlikte yemek yaptım. Birlikte yemek yaptık. Çok güzeldi.
Evet. Şimdi spatula yardımıyla Ebrar'cığım bunu birlikte yapabiliriz. Ne yapacağız? Muhallebimizi tabanımızın üzerine eşit miktarda yayacağız.
Yayacağım.
Evet, şöyle bastırabiliriz. Şuraya, şuraya. Şu çıktı ya. Tamamdır. Şöyle. Şöyle eşit bir şekilde her yere yayabiliriz.
Evet.
Sabırsızlanıyor musunuz tatmak için?
Hem de nasıl?
<laughs> Şimdi ne yapalım? Çikolata sosumuzu ekleyelim mi? Gel bakalım Melek Meryem. Şöyle yaklaştırayım sana. Her yerine eşit gelecek şekilde dökelim. Evet.
Biraz fazla gitti.
Evet. Birlikte yapalım istersen.
Olur.
Tamam. Şöyle. Program nasıldı? Ekranda göründüğü gibi miydi? Farklı mıydı?
Farklıydı. Ekranda göründüğü gibi değildi.
Nasıl bir fark vardı mesela?
Çok eğlenceliydi. Sizinle yapmak çok eğlenceliydi.
Peki birlikte daha önce başka şeyler yapmış mıydınız?
Evet, yapmıştık.
Ne yapmıştınız?
Islak kek yapmıştık.
Islak kek yapmıştınız. Peki burada birlikte muhallebili mozaik pasta hazırlamak nasıldı?
Güzel.
Güzeldi.
Bizim için iyi ki oldu.
Evet.
Keyifliydi, güzeldi. Biz de çok keyif aldık sizi burada ağırlamaktan ve birlikte bu lezzetli pastamızı pişirmekten.
Programı güzel buldum. Ekranda gözüktüğü gibi değildi. Yani program çok güzeldi. Her şeyi anlatıyordu. Bizim öğrenebileceğimiz şeyler de vardı. Bunları çok sevdim ben.
Kızlar, pastamıza son dokunuşumuzu yapalım mı?
Yapalım.
Bunu güzelce dilimledik, tabağımıza aldık.
Evet.
Şimdi sunum çok önemli biliyorsunuz.
Evet.
Bir yemeğin, bir tatlının lezzeti kadar görüntüsü de önemli değil mi?
Evet.
Görüntüsüyle de iştahlarımızı açmalı. Zaten bizim pastamız şahane görünüyor. Ona son dokunuşumuzu yapalım mı?
Yapalım.
Burada Hindistan cevizi var. Şimdi temiz yıkadığımız ellerimizde Hindistan cevizini şöyle çapraz bir şekilde birlikte dökelim.
Evet.
Hadi gelin birlikte yapalım. Sen de al biraz Melek Meryem. Evet, çapraz bir şekilde bir sıra sen dök, bir sıra sen dök. Evet Ebrar. Şimdi de Melek döküyor. Biraz da ben dökeyim. Hepimizin el lezzeti pastaya değmiş olsun, öyle değil mi?
Evet.
Evet, nasıl görünüyor sizce?
Çok güzel görünüyor. İştah açıcı.
Çok güzel görünüyor, iştah açıcı. Yemek için sabırsızlanıyor musunuz?
Evet.
Pekala. Sevgili arkadaşlar, bir programın daha sonuna geldik. Bugün Ebrar ve Melek Meryem bize yapımının kolaylığı ve lezzetinin güzelliğiyle favoriniz olacak harika bir muhallebili mozaik pasta yaptılar. Bizler hazırlarken çok keyif aldık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu nefis tarifimizi evlerinizde deneyecek olursanız birlikteyapalim@diyanet.tv e-posta adresinden ve Birlikte Yapalım TV Instagram hesabından fotoğraflarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bölümde yepyeni lezzetlerle buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.